Sivas Cumhuriyet Üniversitesi İletişim Fakültesi stüdyolarından herkese merhaba. Ben Furkan Selim Kaplan. GTV ve G Radyo ortak yayını olan Sağlığın Ritmi programına hoş geldiniz. Bugün Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Tıp Fakültesi Araştırma ve Uygulaması Hastanesi Romatoloji Bilim Dalı Başkanı ve İç Hastalıkları Uzmanı Profesör Doktor Ali Şahin bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Furkan, merhaba.
Merhabalar. Hocam kendinizden biraz bahseder misiniz?
Tamam, şöyle ben iç hastalıkları uzmanıyım aynı zamanda. Yani ben tıp fakültesi sonrası iç hastalıkları uzmanlığımı aldım.
Hı hı.
Daha sonra bir mecbur hizmet yaptıktan sonra Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde romatoloji yandalı eğitim yaptım.
Hı hı.
Tekrar bir mecbur hizmet Urfa'da yaptım. Hani aslında biz hani romatoloji iç hastalıkların bir yan dalı, iç hastalığına bağlı bir yan dal.
Hı hı.
O yüzden hem iki uzmanlığım var benim. Bir iç hastalıkları bir de romatoloji uzmanlığına sahibim.
Hı hı.
O yüzden iki defa mecbur hizmet yapmış oluyoruz. Ülkemizin birçok şehrini görmüş oluyoruz. O yüzden hani 2013 yılında ben Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Tıp Fakültesi İç Hastalığı Anabilim Dalı Romatoloji Bilim Dalı'nı kurdum. Dahiliye Romatoloji Bilim Dalı'nı kurdum. Burada hani <clears throat> hem bizler özellikle ben romatolog yetiştiriyorum. Hani iç hastalığı uzmanı olup yan dal sınavıyla, yan dal uzmanlık sınavıyla romatoloji seçip gelen asistanlarıma 3 yıl eğitim veriyorum.
Hı hı.
Bunlar sonra da romatolog olarak mezun oluyor. Ama aynı zamanda iç hastalıklarına bağlı olduğumuz için iç hastalık uzmanı yetiştiriyoruz. İç hastalık asistanlarının eğitimine ilgileniyoruz.
Hı hı.
Ve tıp fakültesi de öğrencilerin eğitimiyle meşgul oluyoruz. Onların eğitimlerine yardımcı oluyoruz ve tıp doktoru yetiştiriyoruz. Yani biz romatologlar olarak, iç hastalık romatoloji profesörü olarak ben burada hem romatoloji uzmanı, hem dahiliye uzmanı, hem de tıp doktoru yetişmesine katkı sağlamış oluyorum.
Çok sağ olun hocam bilgilerinizden, verdiğiniz bilgilerden dolayı. Dilerseniz programımıza sorularla devam edelim.
Tabii Furkan.
FMF nasıl bir hastalıktır? Kısaca tanımlar mısınız hocam?
Şimdi FMF hastalığı, hani bunu artık hastalar da hep FMF olarak aslında geliyor.
FMF.
Ben de FMF var diye geliyor hastalar.
Hı hı.
Şöyle, asıl adı ailesel veya ailevi Akdeniz ateşi olarak hani ailevi Akdeniz ateşi hastalığı.
Ailevi Akdeniz ateşi.
Biz bunu hastalar FMF olarak kısaltıyor. Bunu İngilizce olarak Familial Mediterranean Fever.
Hı hı.
Aslında ailesel Akdeniz ateşi İngilizcesi bu FMF hastalığı o şekilde kısaltılıyor. Bu hastalık şöyle bir hastalık. Vücutta tekrarlayan ateş ve iltihap ataklarıyla giden bir hastalık.
Hı hı.
Özellikle vücuttaki seröz zar dediğimiz eklem zarı, göğüs zarı, akciğer zarı, işte kalp zarı, karın zarı gibi zarlarda, seröz yüzeylerde tekrarlayan, kendi kendine sonlanan iltihap atakları oluyor ve ateş atakları oluyor. Bu hastalık genel olarak tanımlarsak bu şekilde.
Hocam dünyada ve ülkemizde kimlerde ne sıklıkla görülür bu hastalık?
Şimdi ülkemizde aslında dünyada en sık görülen yerlerden birisi Sivas. Sivas Zara ilçesi hatta aslında bizde çok sık görülüyor.
Hı hı.
Hatta bu sıklık binde 1'e kadar çıkıyor Sivas Zara'da. Neredeyse 1000 kişiden birinde bile bu hastalık görülebiliyor.
Hastalık otozomal resesif dediğimiz aslında bir genetik geçiş de var. O yüzden erken yaşlarda ortaya çıkabiliyor hastalığın klinik bulguları. Özellikle hastaların %80'inde 20 yaş altında bulgular, %60'ında da 10 yaş altında hastalarda bulgular ortaya çıkabiliyor. Kadın erkek eşit sıklıkta görülen bir hastalık.
Peki hocam, bulaşıcı bir hastalık mıdır? Biraz önce genetikten bahsettiniz. Genetiğin rolü tam olarak nedir?
Şimdi bu hastalık bulaşıcı bir hastalık değil, enfeksiyöz bir hastalık değil.
Hı hı.
İltihabi romatizma bir hastalık. Vücutta tekrarlayan, kendi kendine giden iltihap atakları var. Yani otoinflamatuar bir hastalık. Genetiğin rolü var. Çünkü mesela aile bireylerinde varsa, mesela biz bunu böyle sorguluyoruz işte ailede başka kimselerde var mı, ailede böbrek yetmezliği, diyalize giren hastalar var mı veya ailede benzer şikayet olanlar var mı diye, ama hani tam bir baskın genetik geçiş yok. Hani otozomal dominant dediğimiz baskın bir geçiş yok. Çekinik karakterde geçiş olduğu için genetiğin rolü var ama genetik testi negatif olan hastalarda da bu hastalık ortaya çıkabiliyor.
Hı hı.
Genetik bize yardımcı oluyor ama tanı koymada %100 bize yardımcı olan bir test değil genetik testi.
Hı hı.
O yüzden bu hastalarda klinik bulgular önemli. Klinik bulguların şekli, süresi ve aile öyküsü bizim için çok önemli bir hastalık.
Peki hocam, hastalarda hangi şikayetler görülür?
Hastalar şöyle <clears throat> tekrarlayan ateş atakları oluyor. Özellikle 39,5-40 dereceye varan ateş, karın ağrısı.
Hı hı.
En çok bu şekilde geliyor hastalar. 1-3 gün sürüyor bu ataklar en fazla. Kendiliğinden sonlanabiliyor. Bunun yanı sıra eklemde şişlik gelebiliyor. Mesela diz ekleminde şişlik, kızarıklık, su toplaması.
Hı hı.
Göğüs ağrısıyla gelebiliyor. Akciğer zarında su toplaması, kalp zarında su toplamasıyla gelebiliyor. Eğer ki uzun dönemde hastalığa tedavi edilmezse vücutta amiloidoz dediğimiz amiloid birikimine bağlı, böbreklerde özellikle birikime bağlı protein kaçağı, buna bağlı hani ödemlerle gelebilir hastalar.
Hı hı.
Ama en çok tekrarlayan ateş, karın ağrısı ve eklem iltihabı bulgularıyla bize gelebiliyor bu hastalar.
Çocuk ve erişkinlerde klinik bulguların farkı var mı hocam? Aralarında bir fark görülüyor mu?
Şöyle bazı bulgular hani çocuklarda biraz daha silik olabiliyor. Çocuklarda daha çok tekrarlayan ateş ataklarıyla veya ateş etiyolojisi araştırılırken, ateş nedeni araştırılırken bu hastalık tanı konabiliyor.
Hı hı.
Erişkinlerde daha çok hani karın ağrısı, eklem şişlikleri, tekrarlayan eklem ataklarıyla, eklem iltihabıyla artrit de gelebiliyor. Hatta bu hastalığın tipik bir özelliği erişkinlerde ayak sırtında böyle erizipel dediğimiz hani kızarıklık, enfeksiyöz bir hani kızarıklık gibi tekrarlar ayak sırtında olabilir, kollarda olabilir. Erizipel benzer eritem dediğimiz kızarıklıkla bu hastalar, erişkin hastalar gelebilir bize. Erişkinlerdeki formu biraz daha farklı olabilir. Erişkinlerde şiddeti biraz daha farklı olabilir ama genel bulgular, klinik bulgular çocuk ve erişkinde aynı olabilir. Benzer bütün bulgular ama dikkat etmemiz lazım.
Hı hı. Tanısını nasıl koyuyorsunuz hocam?
Tanısında şimdi şöyle, romatolojide, romatizmal hastalıklarda bizim tanı kriterlerimiz vardır. Bu tanı kriterleri tüm dünyaca kabul olmuş tanı kriterleridir.
Hı hı.
Onlara baktığımızda orada hani bizim için önemli olan tekrarlayan ateş, karın ağrısı gibi bulguların, klinik bulguların olması.
Bunun yanı sıra kolşisin dediğimiz bir ilacı tedavide kullanıyoruz. Kolşisin tedavisinin anlamlı yanıtı bizim tanı da yine bizim için önemlidir. Aile öyküsü. Hatta bu hastalar apendisit zannedilip apendisitlere alınmıştır. Apendektomi ameliyatı olmuştur çoğu zaman.
Hı hı.
Hani bu gibi öyküler hani bizim tanımızda işe yarıyor. Kan değerlerine bakıyoruz. Laboratuvar testlerinde özellikle belli parametrelerde, belli laboratuvar tahlillerinde yükseklik oluyor. Onlar işimize yarayabiliyor. Genetik yine bizim için yardımcı olabiliyor.
Hı hı.
Hani tanıda hastayı iyi bir sorgulamak, iyi bir anamnez almak, muayene etmek ve atak öyküsü bizim için çok önemli. Aile öyküsü bizim için tanıda çok önemli.
Hocam biraz önce hani şimdi de dediğiniz aile öyküsü. Aile öyküsünün önemi nedir? Biraz bundan bahseder misiniz?
Aile öyküsünün önemi şöyle, bazen mesela ki hastanın genetik testi negatif gelebiliyor.
Hı hı.
Ama buna rağmen aile öyküsü varsa saptayamadığımız genlere bağlı ailesel geçiş olabilir. O yüzden hani aile öyküsü önemli. Mesela hasta geliyor, bakıyoruz hani hiçbir atak öyküsü yok, hiçbir yerinde eklemlerde şişliği yok, kızarıklık yok ama laboratuvar kan değerleri sürekli yüksek. Hani bizim sedimentasyon, CRP, beyaz kan, fibrinojen dediğimiz laboratuvar değerleri sürekli yüksek.
Hı hı.
Hani sorguladıkça bakıyoruz ki hani işte ailede ne diyor, işte benim işte kardeşlerimde, anne babamda hani ne var diyor, diyalize giriyor diyor, böbrek yetmezliği olmuş diyor veya işte sık sık eklemlerinde şişlik, kızarıklık oluyor diyor. Onlarda FMF hastalığı var diyor.
Hı hı.
O zaman bu tanı da bizim işimize yardımcı oluyor.
Hocam eklemler dışında hangi organları tutar?
Eklemler dışında özellikle vücuttaki bütün seröz zarları tuttuğu için hani kalp zarını, akciğer zarını, karın zarını tutabilir.
Hı hı.
Bazen hani vaskülit dediğimiz damar iltihabı bu hastalığa eşlik edebilir. Özellikle genç yaştaki 20 yaşlı çocuklarda veya 20 yaş altı çocuklarda işte bacaklarda özellikle döküntü dediğimiz, purpura dediğimiz, Henoch-Schönlein purpurası dediğimiz bir vaskülit ve yine poliarteritis nodosa dediğimiz hani böbrek damarlarını tutan vaskülitler hani bu hastalığa eşlik edebilir. Fibromiyalji eşlik edebilir bu hastalığa yine. Bazen egzersiz sonrası belirginleşen bacak ağrıları olabilir. Uzamış protraktit febril miyalji deriz hani bunlara. Bunlar da hani yine vaskülit bulgusu olarak karşımıza çıkabilir. Hani FMF eklem dışında vücudun birçok dokusunu ama özellikle seröz zarları etkileyebilir vücutta.
Hocam hastalarda neden böbrek yetmezliği, diyaliz veya böbrek nakline ihtiyaç duyabilir?
Şimdi tanıda gecikilmiş hastalarda, tanı koymada gecikilmiş vakalarda veya tedaviye uyum yapmamış, yani tedavi düzgün kullanmamış hastalarda vücutta tekrarlayan bu iltihap ataklarına bağlı kanda belli başlı iltihap değerleri yüksek olur.
Hı hı. Hı hı.
Serum amiloid A protein dediğimiz bir değer var. Bu sürekli yüksek olduğunda işte bu böbreklerde özellikle amiloidoz olarak, amiloid dediğimiz protein olarak birikir.
Hı hı.
Buna bağlı böbrekten protein kaçağı olur. Hatta bu protein kaçağı erken yaşta eğer tedavi edilmezse çok ciddi boyutlara ulaşabilir. Hemodiyaliz dediğimiz veya periton diyaliz dediğimiz renal replasman tedavilerine gerek duyabilir veya böbrek nakli yapılabilir. Hatta nakledilen böbrekte bile tekrar bu amiloidozu tekrarlayabilir. Böyle bir risk de var. O yüzden dikkatli olmak lazım.
Hocam hani tedavi sürecinden biraz bahsedebilir misin? Hani tedavileri nasıl oluyor? Kısaca anlatır mısınız?
Şimdi bu FMF hastalığının asıl ilacı kolşisin.
Aslında bu kolşisini 1972 yılında Profesör Doktor Emir Özkan buluyor. Hani ülkemizde aslında ilk buluyor. Hani daha sonra aynı zamanda bir Goldfinger diye bir yabancı bir bilim adamı da bulmuş oluyor ama asıl biz Emir Özkan 1972 yılında tıp tarihine bu kolşisini ortaya koyuyor.
Film.
Kolşisin dediğimiz ilaç vücutta mikrotübül dediğimiz hani yani iltihap oluşumunda bir molekülü bloke ediyor. Hani iltihap ataklarını önleyen bir ilaç. Kolşisin bu hastalıkta iltihap ataklarını önleyerek ve uzun dönemde bu iltihapları önlemesi sonucu protein birikimi, amiloidoz dediğimiz böbrek yetmezliği gibi durumları önleyerek çok etkili, faydalı bir ilaç. Kolşisin dediğimiz ilacı biz draje şeklinde, yani tablet olarak ağızdan hastalara kullanabiliyoruz bu ilacı.
Hocam, kolşisin ilacından bahsettik. Gebelik ve emzirmede kullanılabilir mi?
Şimdi bu kolşisin 5 yaş altı çocuklarda bile hani 0,5 miligramlık hani ülkemizde şeyleri var, preparatları var. 5 yaş altında günde bir tane, 5-10 yaş arası çocuklarda günde 2 tane, 10 yaş üzeri artık erişkinlerde günde 3 tane kolşisini kullanabiliyoruz. Gebelik ve emzirme döneminde de kolşisin güvenle son yıllarda kullandığına dair çalışmalar var. Artık hani gebelik ve emzirme döneminde de kullanmak lazım. Çünkü hasta eğer ilacı kullanmayıp hani gebelikte atak geçirirse çocuğun sağlığı ve kendi sağlığı açısından daha büyük riske girmiş olacak. O yüzden gebelik emzirmede kolşisin dediğimiz ilacı en temel tedavi ilacımızı kullanmamız gerekiyor.
Hocam, tedavide yeni kullanılan biyolojik ilaçlar konusunda deneyiminiz ve dünyadaki uygulamalardan farkınız nedir? Bize biraz bundan bahseder misiniz?
Şöyle, ülkemizde kolşisinin iki tür preparat var. Biri film kaplı, biri şeker kaplı preparat var. Bunlar 0,5 mg, yani doz olarak eşit doz ama hastalar bazen birini kullandığı rahat olabiliyor, bazen diğerini kullandığı rahat olabiliyor. Bazen hastalar bu kolşisin tedavisine rağmen dirençli hasta, kolşisine dirençli dediğimiz %10-15 grup kolşisin tedavisi yanıt vermiyor.
Hastadan hastaya farklılık gösterebiliyor yani.
Tabii gösterebiliyor. Hani kolşisin düzenli kullansa bile çeşitli faktörler etkiliyor. Mesela bağırsak durumu etkileyebiliyor veya farklı genetik nedenlerden dolayı hasta kolşisine yanıt vermiyor. Bu durumlarda yurt dışı kolşisin dediğimiz 1 miligramlık, hani Fransız kolşisin diye de geçebiliyor bazı kaynaklarda, 1 miligramlık kolşisin tedavisine geçiyoruz. Eğer hasta bu 1 miligramlık kolşisin tedavisine yanıt vermezse biyolojik ilaçlar dediğimiz vücuttaki interleukin 1 denen bir sitokin var bu iltihap oluşumda. Bunu bloke eden ilaçlar, bu da hani ülkemizde 2 tane var kullandığımız çok sık. Anakinra dediğimiz ya günlük her gün uyguladığımız ya da kanakinumab dediğimiz 2 ayda bir yapılan iğne tedaviler var. Bunlara geçiyoruz. Yani hastanın durumuna göre bunlara karar veriyoruz.
Peki hocam, ultrasonografi işe yarar mı?
Bu hastalığın tanısında ultrason şöyle işe yarar. Tekrarlayan eklem iltihabı, artritlerin ayrıcı tanısında biz etiyolojisi dediğimiz hani nedenini araştırdığımızda ultrason bizim çok son yıllarda romatologlar olarak bizim de özellikle benim kliniğimde de hem ben hem de uzman fellow arkadaşlarımız da bu konuda çok deneyimli. Ultrasonla eklemdeki sinovit, su birikimi, iltihap birikimini hani her türlü eklem iltihabını erken dönemde tenosinovit dediğimiz durumları ayırt edebiliyoruz. İşimize yarayabiliyor ultrason.
Hocam, hastalar nelere dikkat etmeli? Kontroller ne sıklıkla olmalı tedaviden sonra?
Şimdi biz bu hastalara tanı koyduktan sonra hani kolşisin tedavisini başlıyoruz.
Bir ay sonra kontrolü çağırıyor, sonra 3 ayda bir karaciğer, böbrek değerlerini ve ilaç yan etkileri, ilaç etkileri açısından hastaları 3 ayda bir çağırıyoruz.
Hı hı.
Yani sadece bu hastalıktan, bu amiloid dediğimiz olay sadece böbrekte birikmeyebiliyor. Vücudun çeşitli yerlerinde, hatta bağırsaklarda amiloidoz birikebiliyor. Kemik iliğinde bile amiloid birikimi olabiliyor. Hatta vücudun kalpte bile amiloid birikebiliyor. O yüzden kolşisin tedavisini düzenli kullanmaları lazım. Yani kolşisini biz ömür boyu bir yan etki gelişene kadar kullandırıyoruz. Kolşisin şimdi bazen ishal yapabiliyor, karın ağrısı yapabiliyor, karaciğer enzimlerini bozabiliyor, kan tablosunu etkileyebiliyor.
Hı hı.
Erkeklerde özellikle sperm sayısını azaltabiliyor. O yüzden hani erkek çocuk sahibi olmak istiyorsa hastalar ona dikkat etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Ama kadınlarda gebelik emzirmede herhangi bir sıkıntımız yok kolşisin açısından.
Çok teşekkürler. Son olarak söylemek istedikleriniz nelerdir hocam?
Son olarak söylemek istediğim şöyle, hastalar FMF açısından hani bu FMF hastalığı, ailesel Akdeniz ateş hastalığı özellikle bölgemizde, coğrafyamızda, Sivas'ımızda özellikle çok sık görülen bir hastalık.
Hı hı.
O yüzden özellikle tekrarlayan ateş, iltihap atakları olan hastalar, kendileri olsun çevresindeki çocukları, eşleri olur. Hani bunları bir an önce hani geciktirmeden erken tanı koymak açısından bizlere, romatologlara gelmeleri, başvurmaları ve bir an önce başlanılan ilacı, hani kolşisin çünkü ömür boyu kullanması gereken ilaç, başlanılan tedavi ömür boyu gerektiğinde biz hani kullandırıyoruz ama duruma göre de hani hastanın kliniğe göre karar veriyoruz.
Hı hı.
Hasta doktoruna inanması lazım, kendisine inanması lazım, bu hastalığı yenebileceğine güvenmesi lazım, inancı tam olması lazım, tedavi aksatmaması lazım, takiplerini aksatmaması lazım.
Hı hı.
Hani biz üniversitemizde her türlü imkanımız var. Rektörümüz Profesör Doktor Alim Yıldız hocamız sağ olsun, hani dekanımız, başhekimimiz, hani bunların sayesinde biz hani her türlü imkanımız var. Burada dünyada ne yapılıyorsa hatta dünyadan bir adım önde de, çünkü biz burada hatta bu interleukin 1 bloker tedavilerini biz dünyadan bile belki daha çok deneyimimiz var. Bu konuda yayınlarımız da var.
Hı hı.
Veriyoruz. O yüzden hani bizlere, hekimlere güvenmeleri lazım. Kendilerine güvenmeleri lazım. Tedavilerini aksatmadan, takiplerini de aksatmadan kontrolüne gelmelerini öneriyoruz.
Hocam dilerseniz programımızın geri kalan kısmına sosyal medya hesaplarımıza gelen sorulardan devam etmek isterim.
Tabii ki.
İzleyicilerimizden şöyle bir soru gelmiş. FMF hangi romatizma hastalıkları eşlik edebilir?
FMF özellikle ankilozan spondilit dediğimiz hani omurga romatizması olarak da geçer veya halk arasında suna pekuysal depremde de hastalığı denilen sakroiliit dediğimiz kuyruk sokumu kemiğinin leğen kemiğiyle birleştiği eklemdeki iltihap, hani ankilozan spondilit hastalığı FMF hastalığının en sık eşlik eden hastalıklardan biri.
Hı hı. Hı hı.
Yine FMF hastalığına romatoid artrit dediğimiz klasik bizim bildiğimiz iltihap eklem romatizması, hani bu daha çok eşlik edebiliyor.
Hı hı.
Yine bazı bağ dokusu hastalıkları, işte Sjögren, SL, lupus dediğimiz hastalık, hani bunlar da hani bizim yaptığımız en son çalışmada FMF hastalığında sık görülebiliyor. Hatta FMF hastalığında bazen nadir gördüğümüz işte hani vaskülit çeşitleri, Takayasu arteriti, hatta sedef hastalığı, psoriazis, psoriatik artrit, hani bunlar da FMF hastalığına eşlik edebilir.
Hocam izleyicilerimizden gelen diğer bir soru. FMF atakları ne zaman, nasıl etkilenir? Mevsim etkiler mi FMF ataklarını? Mevsimler etkiler mi?
FMF'de bu atakları tetikleyen bazı faktörler vardır.
Hı hı.
Özellikle bir, hani kişi ilacını düzgün kullanmıyorsa, hani bazen böyle oluyor, bize geliyor diyor ki ilacı kullanıyorum diyor ama hani işte bazen bunlar genç hasta, anne babasına da diyor ki ilacı kullanıyorum diyor ama ilacı kullanmıyor hani. Veya bazen işte ilacın emilim problemi oluyor, başka sıkıntılar oluyor, ilaç etkileşimleri oluyor. Bir, bunlara bağlı. İki, yorgunluk, hani fiziksel yorgunluk veya mental stres, psikolojik stresler, hani bunlar atağı tetikleyebilir.
Hı hı.
Kadınlarda adet dönemlerinde atak tetiklenebilir. Bunlar adet dönemi atağı tetikleyen faktör olarak karşımıza çıkabilir. En çok hani fiziksel, mental stresler atağı tetikleyebilir FMF'de.
Hocam gelen diğer bir soru yine FMF hastalığının bir ameliyat seçeneği var mıdır?
Şöyle, FMF hastalığı vücuttaki hani bir gende mutasyon, bu genin ürettiği proteindeki işlev bozukluğu sonucu ortaya çıkan hani iltihaba fren rolü oynayan bir proteindeki sentezleyen gendeki mutasyon sonucu hani ortaya çıkıyor.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden hani direkt bunun hani ameliyatı yok. Hani bu şu ameliyatı yaparsan bu hasta ölüyor.
Direkt ameliyatı yok.
Ama FMF'de oluşabilecek komplikasyon dediğimiz hani bozukluklara bağlı. Mesela eklemde sık sık eklem tekrarlarsa, ataklar olsa o eklem içine hani müdahale yapılabilir. Veya böbrekte amiloid birikimine bağlı artık hani tabii bir böbrek yetmezliği hani diyaliz seçenekleri veya diğer replasman tedaviler artık iş görmezse o zaman böbrek nakli hani bizim genç hastalarda, tedavisi hastalarda en sık gördüğümüz hani ameliyat olarak veya hani bu hastalara tanı konma aşamasında tekrarlayan karın ağrısı gelen birçok hasta, biraz önce söyledim hani apandisit alınarak hani apendektomi dediğimiz hani apandisit ameliyatı geçirerek gelmiş oluyorlar.
Böbrek yetmezliği gibi. Hı hı. Hı hı.
Hani ameliyat öyle oluyor ama hastalığın tedavisi için olmuyor o ameliyat.
Teşekkür ederim hocam. Diğer gelen bir soru yine FMF hastalığına sahip olan bireylerde COVID-19 nasıl seyretmektedir? COVID-19'un durumunu merak ediyorlar bu hastaya.
Şimdi günümüzde hani işte 2020'de başladı bir pandemi, tüm dünyayı etkiledi bu COVID-19 hastalığı.
Evet. Maalesef.
COVID-19 aslında bizim birçok romatizma hastalığa benzer bir durum. Çünkü COVID'de de aşırı vücutta bir iltihap oluyor, bir inflamasyon, hiperinflamasyon dediğimiz iltihap oluyor.
Hı hı.
Ama bizim FMF hastalığında bu COVID-19 çok böyle ağır seyretmedi hani. Bizim gördüğümüz hani FMF hastaları normal sağlıklı bireylerden farklı bir şekilde etkilenmedi bu COVID-19 enfeksiyonundan. O yüzden hani bu hastalar hani yine her zaman söylediğimiz gibi ilaç tedavilerini düzenli kullandığı sürece, çünkü FMF'de kullanılan kolşisin de hani COVID-19 üzerine negatif bir etkisi, yan etkisi yok hani.
Hı hı.
O yüzden bizim hastalarımız FMF'e sahip olan bireylerde COVID-19 enfeksiyonunda şiddetli seyretmedi. Diğer normal sağlıklı bireylerden farklı bir şey görmedik hani bir etki.
Hocam bizleri kırmayıp programımıza katıldınız. Engin bilgilerinizi, tecrübelerinizi bizlerle, izleyicilerimizle ve dinleyicilerimizle paylaştınız. Bunun için sizlere çok büyük teşekkürler ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bu haftaki programımızın sonuna geldik. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlığın ritminde kalın.